Heyecanlandım. Ee, bir taraftan da tabii girer girmez liseli takımlarla karşılaşınca insan ayrı bir enerjiyle doluyor. Şimdi de hocamızla birlikte e, startı verdik. E, hocam da dikkatime çekti.
Üniversiteli araç.
Bütün araçlar yürüdü dedi. <laughs>
Biliyorsunuz e, şey, üniversiteli araçlarda sabahleyin üç tanesi yola çıkamadı. Şu an yirmi bir aracın tamamı e, şey başladılar, start aldılar. Bu gerçekten heyecan verici. Yani lisedeki öğrencilerimiz ilk kez yapıyorlar bunu ve yirmi birde start aldı. Bu güzel bir başarı, iyi bir başlangıç.
Hocam iyi bir başlangıç. Başlangıçla beraber bir yandan Tuz Gölü'nde roket yarışlarımız devam ediyor biliyorsunuz. Bir yandan da savaşan İHA'larımız başlayacak. Bir yandan da elektrikli araç yarışları, milli teknoloji hamlesi demek bu yüreği bütün Türkiye'nin yaşaması demek. Biz burada gençlerimizle beraber daha ileriyi göreceğiz. Bu durumda da Selçuk Bayraktar'a bir soru geldi. Ee, daha doğrusu oradan geldi, Tuz Gölü'nden. İkonun kim dediler? Onlar da dediler ki Selçuk abi, Selçuk Bayraktar. E, peki ikonlarımızın çoğalması gerekiyor mu Selçuk Bayraktar? Size sormak istiyoruz.
Tabii bu gençlerimiz bizlerin göz bebeğimiz, bizlerin. İnşallah onlar çok daha çıtayı çok daha teknolojide, bilimde çok daha yükseğe taşıyacaklar. Biliyorsunuz dünyada da aşıyı Türkler buldu. Bunun yanında e, Nobel ödüllü bilim adamlarımız da var. Tabii teknolojinin tüm sivil alanlarında hepsinde inşallah e, bu vesileyle, bu toplumsal dönüşümle, milli teknoloji hamlesi ve Teknofest'in amaçladığı paradigma dönüşümüyle inşallah çok daha büyük eserler görmeye başlayacağız. Eskiden biliyorsunuz biz yapamayız, başkaları yapar deniyordu, yabancılar yapar deniyordu. Artık biz yaparız, yaptık mı en iyisini, en iyisini de yaparız deniyor. Bu da Teknofest'in açıkçası e, en büyük amaçladığı vizyon diyebilirim.
Teknofest sıkça takip ediliyor. Gelen sorulardan bir tanesi de Teknofest sınırları zorlayacak mı Selçuk Bayraktar sorusu var. Bu büyük bir soru, çok gelen sorulardan.
Teknofest sınırları artık <laughs> normal kabul edilen sınırların hepsini aştı geçti. iki yüz bin başvuruyla dünyanın açık ara en büyük, evet tekrar alkışlayalım.
Evet, kazanıyorlar.
on beş soru yapacaklar bu arada. Evet, turlara devam ediyor yarışmacılarımız. Selçuk Bayraktar'da söz.
Teknofest ilk başladığımız yıl yirmi bin öğrencimiz başvurmuştu. Yine büyük bir ilgi vardı. İkinci yıl bu elli bin oldu. Üçüncü yıl yüz bin oldu. Tabii e, katılımla da iki bin on dokuzda dünyanın en büyük festivali oldu. En büyük teknoloji etkinliği oldu. En büyük havacılık etkinliği oldu. E, bu yılda iki yüz bin öğrencimiz başvurdu sadece yarışmalara. Ki bu artık dünyadaki açık ara en büyük e, en büyük rekor sayıda katılım alan teknoloji yarışma platformu. Bu tabii koskoca bir takımın ve sizlerin emeği sayesinde ve milletimizin buna destek olması sayesinde oldu. İnşallah bu coşkuyu böyle her yıl biz yaşamaya devam edeceğiz.
O zaman efendim soruyu değiştiriyoruz. Teknofest sınır tanımıyor. Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest demeye devam ediyoruz. Sayın Selçuk Bayraktar, çok çok teşekkür ediyoruz. Son olarak son mesaj alalım mı?
Ben burada yarışan tüm kardeşlerime tekrardan hem tebrik ediyorum hem de öyle mi?
Hepsi bu gençler, bunlar da destek, destekleyiciler.
Evet. Efendim şöyle şöyle geriye doğru <laughs> tribünlerden güzel bir alkış alacağız. Hem yarışmacılarımıza hem bu festivalin düzenleyicilerine. Harikasınız. Emekler, kalpler, işte Türkiye, işte güzelliğimiz.
Ben hepsine e, katıldıkları için, e, bunun yanında yarışanlara hepsini hem başarılar hem de tebrik etmek istiyorum. E, tek başına sadece katılmaları bile yeterli, sadece gayret göstermeleri bile yeterli. Yeter ki bırakmasınlar, yeter ki en iyisini yapmaya çalışsınlar. İnşallah bir gün istediği yere ülkemiz gelecek. Sağ olun.
Geleceğin Türkiye'si için biz de teşekkür ediyoruz. Profesör Doktor Hasan Mandal TÜBİTAK Başkanımız, İHA yarışlarına doğru ilerliyoruz. Burada gençlerimizi, liselilerimizi aldık. Çok kısa bir değerlendirme alalım efendim sizden.
Evet, bugün gerçekten büyük bir mutluluğu birlikte yaşıyoruz. Öğrencilerimiz ilk kez lise kategorisinde yarışıyorlar. Bunu kendileri izlediler. Üniversiteler yapıyorsa biz niye yapmıyoruz? Bugün buradalar. Şu an yirmi bir tane takımımız yarışıyor. Ve çok güzel bir şekilde start aldılar. yirmi bir aracın yirmi birinde start aldı. Bu çok güzel bir başarı. İlk başlangıç. Gelecekte daha da devam edecek bu. Bazı okullarımızı ziyaret ettik Selçuk Bey'le de birlikte. Tek bir okul da yok. Aynı takımın içinde birden çok lisemiz var. Şehirden, ilçeden gelmiş. Ben hepsini yürekten kutluyorum. Hepsini tebrik ediyorum. Hepsini alnından öpüyorum. İnşallah başarılarla devam edeceğiz. Artık Türkiye biraz önce de ifade edildi. E, teknolojiyi kullanan değil, teknoloji üreten, teknoloji üretirken de teknolojiyi tasarlayan ve bu gençlerimizle birlikte yapan bir ülke.
Aynı zamanda her zaman genç kalan TÜBİTAK ile birlikte. Teşekkür ediyoruz efendim.
Evet, aynen öyle. Biz de TÜBİTAK olarak özellikle son dört yılda Teknofest'le birlikte daha fazla genç olduk ve daha fazla dinleyen olduk ve gelecekte de inşallah gençlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim ilginize, alakanıza.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Teknofest heyecanı büyük hızıyla devam ediyor. Takımlarımız da bu heyecanı taçlandırmaya devam ediyorlar. Liseliler az önce SelçukBAYRAKTAR ve Profesör Doktor Hasan Mandal'la birlikte start aldılar. Toplam on beş tur yapacaklar. Bir yıl boyunca, evet yanlış duymadınız. Bir yıl boyunca bu yarışmalara hazırlandılar. Ama gerçekten imkansızlıklar vardı, pandemi vardı ve diğer sıkıntılar vardı. Ve bütün bunlara rağmense biz ne yaptık? Hep birlikte olduk, biz Türkiye olduk. Gerçekten güzel yarınlar olduk. İşte şu anda liseli takımların heyecanını kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Rejimden rica edeceğim. Alana dönerek sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Ve birazdan da Merve Güneş sizlerle birlikte olacak alandaki ayrıntıları ve detayları anlatmak üzere. Evet, ben Burç Tunçer, alandaki diğer güzel noktalarla buluşmaya devam ediyoruz. Az sonra birlikteyiz.
Teknofest, Teknofest, aklım.